Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 30 Ekim Perşembe günü açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Önemli mesajlarınız sıra sıra geliyor. Ardı ardına mesajlarınız gelecek. Aslında bu sizi suçlayarak gelecek karşınızdaki kişi ama aslında niyeti barışmak. Bir insan bir insana o kadar ayrıldıktan sonra bir mesaj yazıyorsa, sitem mesajı yazıyorsa, suçluyorsa seviyordur. O boşa mesajlar gelmez. O mesajlarınız geliyor. Üst üste binmiş dertlerinizden kurtulacaksınız ama kendinizi bir köşeye atmışsınız. Kendi kan bağınızdaki kişilerin geçimi için kendinizi çok yoruyorsunuz. Onları geçindirmek için, ayakta tutabilmek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Sizi böyle sinirlendiğinizi gördükleri için sizi sinirlendiren kişilerden uzak tutmaya çalışıyorlar sizi sevenler. Uğraşma, bulaşma, gitsin yoluna diyorlar. Sizi koruyup kollamaya devam edecekler. Mutlu olduğunuz yerde kalacaksınız. Sizin mutluluğunuz önemli. Huzursuz hiçbir şekilde hiçbir yerde ne işte ne de yuvada yaşanmaz. Sizin işinizin ismini yükseltecekler. Çevrenizdeki kişiler ya işinizin ismini duyuracaklar ya da ondan ona dilden dile sizin işiniz çok iyi ilerleyecek, dilden dile yayılacak. İsmi duyulacak işinizin. İşinizi zaten kendi işinizse profesyonelce yapıyorsanız mutlaka sizi birileri bulacaktır. Hep geleceklerdir. Ama baştan sağma işler sizi hiçbir yere getirmez. Hiçbir yere varamazsınız. O yüzden işiniz sizin yaptığınız için mükemmel bir şekilde yapacaksınız. Bir bayanla yüz yüze gelmek istemiyorsunuz, kaçıyorsunuz. Çünkü bir eziyor gibi, küçümsüyor gibi bir laflar söylüyor. Belki farkında değil. Belki de siz alıngan olduğunuz için olabilir. Bu kişinin yüzünü bile görmek istemeden direkt kayboluyorsunuz. Ya da söylediği laflar size batıyor, size uymuyor.
Arkasında çiçeklerle uzun boylu bir erkek bir bayana doğru gidiyor. Eşine mi götürüyor, sevdiğine mi götürüyor? Ama arkasında bir çiçekler var. Geleceğinize inanamamışlar, ona baktım. Uçakla hızla aniden bir yere gideceksiniz. Geleceğinize inanamayacaklar. O uçak biletini bulamaz, gelemez, edemez diye aniden birisinin karşısına çıkmayı planlıyorsunuz. Çok sitem etmiş. Genç bir bayan, olgun bir bayana. Çok sitem, çok fazla, sanki eşini koruyan bir genç bir bayan var. Yuvadan attınız oğlunuzu diye. Yani eşini kollayan bir bayan yüzü çıktı. Ailesi sanki o erkeği yuvadan atmış, hiç yokmuş gibi davranıyor. Maddi, manevi hiçbir desteği yok. Hiçbir desteği yok. Onlar varlık içinde yaşıyorlar. Bu taraf yokluk içinde yaşıyor. Hiçbir zaman hakkınızı helal etmemişsiniz. Ve o kapılar da açılmıyor bir türlü. Kapanmış yüzünüze ya da çok borç para istediğiniz için de olabilir. Güçlüyken herkes sizin yanınızda, arkadaşlarınız, aileniz, herkes, ama düştüğünüz anda bütün kapılar yüzünüze kapanıyor. Ona göre zemini hazırlayacaksınız. Sizin gönül verdiğiniz ya da karşı tarafın size gönül verdiği birileri var. Aynı iş yerinde çalışıyorsunuz. Aynı iş yerindesiniz. O size bakıyor, siz ona bakıyorsunuz. Yani çok fazla aslında aşk ve sevgi var aranızda. Ama engeller var. Olmaması da yüksek. Birinizden birinin evli olduğu için. Yorulduğunuzun farkındasınız. Bitkin ve yorgunsunuz. Birazcık kendinizi dinlendireceksiniz.
Bir pasta yaptıracaksınız ama kendinize mi başkasına mı, özel bir gün için bir pasta yaptırıyorsunuz. Gücünüz yok artık çalışmaya. Çok para ihtiyacınız var ama çalışmaya gücünüz yok. Sizin için iyi olan, güzel olan her şey önünüze serilecek. Özel bir davet ne olursa olsun yaptıracaksınız. Yani bir mevlütlü bir yemek mi yaptıracaksınız ya da akrabalarınızı, sevdiklerinizi toplayıp bir yemek mi vereceksiniz ama şimdi değil. Bu yılbaşına doğru biraz daha ama yılbaşına ayın ilk haftası olabilir ya da Aralık olabilir. O kesenize artık sizin uygun olduğunuz zaman düşünüyorsunuz. İmkanlarınız doğrultusunda. Bile bile yanlışlara doğru giden bir erkek yüzü çıktı. Bile bile yanlışlara gidiyor. Ama bu tarafta da mutlu olamıyor. Artık bir seçim, bir karar vereceksiniz hayatınızla alakalı. Bir seçim, bir karar olacak sizin için. İyi olacak, güzel olacak. Eliniz ayağınız titremiş gibi. Bir şeyi duymuşsunuz, eliniz ayağınız titremiş. Canınızı yakan kişilerle aynı yerde oturmayacaksınız. Ne zaman bir saat muhabbet için oturuyorsunuz canınızı sıkıyorlar. Uzaklaşacağınız kişiler var. Bir erkekten bir erkeğe gelecek bir tesbih hediye var. Tesbihler hediye gelecek.
Parlayan bir yıldız gibi olacaksınız. Kendinizi yetiştireceksiniz her konuda. İş konusunda da hep aranan kişi olacaksınız. <clears throat> Hep aranan kişi olacaksınız. Ortak karar vereceksiniz. Bir yeri devrediyorsunuz. Artık çalışmama kararı alacaksınız. Ya emekliye ayrılıyorsunuz ya da gelirleriniz olduğu için de olabilir. Ama içinizde korkular var. Sağlık için korku olabilir, kaybetme korkusu olabilir. Birçok korkular var içinizde. Artık son limanınıza doğru gidiyorsunuz. O liman sizin ömürlük limanınız olacak. Evleneceğiniz kişi size ayak uydurabilecek. Çok emek verdiğiniz işlerden zaferle çıkacaksınız. Oturup oturup kendi kendine ağlayan bir bayan yüzü çıktı. L, I harfi var isminde, soy isminde. Gelir düzeyinizde baya baya yükseklikler çıkacak. Bir mahkemeyi kazanmışsınız. Para ödemesi olacak size. Bir iki ayın içinde ödeme olacak o da. Bu sizin kiracınız mı? Artık her neyse. Ama mahkeme size doğru dönmüş, kazanmışsınız. O paranın ödenmesini bekliyorsunuz şu an.
Kapalı yerlere doğru ilerleyen bir erkek yüzü çıktı. Sürekli bir kavga ediyor, sürekli ağzından çıkan kelimeleri bilmediği için <clears throat> kapalı bir yere doğru gidiyor. Eline bir kağıtlar geçmek üzere. O da yaptığı hatalardan dolayı, saygılı olmadığı için. Ya şiddetten ya dili durmadığı için ya da bir şeyler yazdığı için ispatlı. Sanki böyle bir kına gecesi gibi bir şey yapacaksınız. Ellerinizde kınalar çıkmış. Durulmuşsunuz, sakinleşmişsiniz. Eski hızınız yok artık sizin. Birazcık geçmişte hızlı yaşamışsınız ama şimdi durgunlaşmışsınız artık. Hiçbir şeye karşı hevesiniz yok. Her şeye doymuşsunuz. Kendinizi bırakmışsınız artık, böyle kendi kan bağınızdaki olan kişileri düşünüyorsunuz, maddi manevi. Ne yapacaklar, ne edecekler, nasıl olacaklar? Her şey olup gidecek aslında. Sizi olduğunuz gibi kabul edecekler. Karşınızdaki kişinin sizin bir ayrıldığınızı, bekar bir kişi duruyor karşınızda. Ayrıldığınızı biliyor, çocuklarınızın olduğunu biliyor ve bu şekilde de ilerleyeceksiniz. Biriniz hiç evlenmemiş, biriniz evlenip ayrılmış gibi. Maddi olarak bir şeylerin üstesinden gelemezsem diye korkuyorsunuz sağlık açısından. Yani bir estetik mi var, ameliyat mı var, sağlık problemlerim var. Üstesinden gelemezsem de diye korkuyorsunuz. Kaliteli bir şekilde yaşamaya başlayacaksınız artık. Ama hiçbir yere çıkmadığınız halde, çok fazla alışverişleriniz olmadığı halde çok fazla paralar gidiyor elinizden.
Bir şeyleri bırakırsan, bazı alışkanlıkları bırakırsan her ay düzenli bir para yatacak deniliyorlar size. Akrabalardan biri söylüyor bunu. Düzenli bir para göndereceğim diye ya da ev, araba bir şey adıyorlar size. Alışkanlıklarını bırak, rahat yaşa diye. Evi taşıyacaksınız. Ondan sonra rahat edeceksiniz. Evi taşıdıktan sonra biraz daha kafanız rahat edecek. Ya kuaföre ya berbere bir yere gidiyorsunuz. Sanki önünüzden böyle önlük bağlıyorlar gibi. Hazırlanış var. Demek ki özel birileriyle görüşeceksiniz ya da özel bir gününüz var. Bir hazırlanış olacak sizin için. Bir bayana böyle bir para uzatıyorsunuz siz. Ya borcunuzu ödüyorsunuz ya da başka bir şey için veriyorsunuz. Sizin işlerinizin olmadığını gördükleri için sizi aşağılarda görüyorlar gibi hissediyorsunuz. Farkındasınız. Onlar kendilerini yukarıda gibi gösteriyorlar. Ama bu Arap saçı gibi düşüklüklerden, işinizin dibe vurmasından kurtulacaksınız. Ek iş olarak başka bir iş yapacaksınız. Ya da işinizi büyüteceksiniz. Bir hızlanışlar olacak artık hayatınızda. Parasal anlamda, akışlar konusunda, geçim konusunda, bereket konusunda baya baya güzel, sizin memnun olacağınız şeyler olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.